Müthiş mücadelenin maç sonundayız. Karşımızda F C Destro takımından Hüseyin var. Hüseyin herhalde derbi niteliğindeydi. Ama galip gelmeyi başardınız. Ne söylemek istersin Hüseyin?
Aynen öyle abi. Ee, e, rakibimiz sosyal medyada bayağı salladı. Yok yeneceğiz şöyle böyle. Kaptanları vardı. Naile. Lay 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 lay. Koyduk mu be? Tamam tamam şımarma tamam şımarma.
Evet, sözü ben Mali'ye bırakıyorum.
Abi konuşmadım da.
Mali, Hüseyin çok konuştu. Evet Mali.
Abi ben de konuşacağım abi.
Sen söyle.
Nail Efe'ye gelsin bu galibiyet, bir dahaki maç bekleriz onu buraya. Hani sosyal medyada konuşuyordu falan. Biz kaç kaç bitti saydınız mı beyler?
yedi iki.
Abi biz koşmaktan değil gol atmaktan yorulduk. Bunu da böyle söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Hadi çıkabiliriz.
Evet, evet Mali sen de söylemek istersin.
Nail Efe bir dahaki maç gelsin.
Bu galibiyeti dört gün sonra birinci yılımızı kutlayacağım sevgilim Burcu Ulu'ya armağan ediyorum.
Teşekkür ederim ve Berkay. Maçın golünü attın. Güzel performans.
Ee, çok iyi bir maç çıkardık. Arkadaşlarım sağ olsunlar, herkes inandı bugün galibiyet için. Rakip takımın kaptanı yoktu. O olunca daha kolay bir galibiyet alıyorduk. Onun için biraz maç başında üzüldük. Ee, bir dahaki maçta o da olur. Ona da gelir bu galibiyet. Attığım golü de ona armağan edeyim ben abi. Kendisi yoktu yazık şimdi. Ee, onlar devam etsinler. Şampiyon Destro.
Teşekkür ederim ve son olarak Kaan var. Kaan. Kap, kaptandın maçları güzel de gol attın.
Güzel bir maç oldu. Maçtan önce çok fazla atışma oldu iki takım arasında. Yani çoktan belliydi sonucu ama geldik oynadık burada. Güzel de bir galibiyet aldık. yedi iki. Hazırlık maçında yedi üç yenmişti bu rakibimiz bizi. Şimdi yendik, rövanşı aldık diyelim. üç gol attım, güzel goller oldu. Mutluyum kazandığımız için.
Teşekkür ederim. Önümüzdeki maçlarda başarılar diliyorum.